Hasret imtihanı bitmiş, Yakup aleyhisselam ile Yusuf aleyhisselam yıllar süren ayrılığın ardından kavuşmuşlardı. Yakup aleyhisselam uğruna gözünün nurunun söndüğü Yusuf aleyhisselama, "Ey gözümün nuru, ağlamaktan beni öldürdün. Ben hücre-i ahzana kapanmışken canıma bir alem dolusu ateş saldın. Oysa ki sen bunca zaman rahat içinde yaşadın. Sanki beni hiç görmemişsin gibi. Bana böyle zulmün sebebi neydi ki bir mektup dahi olsun göndermedin? Babanın bunca yıldır senden habersiz kalmasına gönlün nasıl razı oldu?" diye dertlendi. Bunun üzerine Yusuf aleyhisselam hizmetçisine, "Koş, bana derhal o mektupları getir" diye seslendi. Hizmetçi gidip kucağında binlerce mektup getirdi. Lakin ne gariptir, hepsi birbirinin aynı. Hepsinin de başında sadece Bismillah yazılı. Kağıdın kalanı kar gibi bembeyaz. Yusuf aleyhisselam babasına şöyle söyledi. "Ey benim için cennet kandili olan babam! Bak, tüm bunları sana yazdım. Ben sana ahvalimi yazarken mektubun başındaki Allah adından başka her şey baştan başa silinip giderdi. Bütün mektup kar gibi. Ne yazı kalır ne de harf. Cebrail aleyhisselam Allah'ın selamıyla gelir. Sakın ona mektup gönderme. O ihtiyara mektup gönderirsen yazın uçar gider. Mektubun da bembeyaz süte döner derdi. Ey babacığım, sana mektup gönderememekte mazurum. Ben istedim, lakin Allah istemedi. Gördüğün gibi bu iş benim kudretimde değildi. Ey gönül! Sen de gün gelir oğul sevgisine düşersen bilmiş ol ki, gönlün bir hayli dertlere düçar olur. Çok kanlar yutarsın. Hakikatte oğul insana Yusuf aleyhisselam gibi güzel gelir. Ama Yakup aleyhisselam gibi de gamlara salar. Lakin Yusuf gibi bir oğula kim sahip ola?
Bir Yusuf için bir nice Yakup derde giriftar olmuştur. Hiçbir baba Yakup Aleyhisselam'a benzemez. Çünkü o Yusuf Aleyhisselam'dan ayrılınca nice kanlar yutmuştur. Ömür böyledir işte. Oğul olursan babanın canı yanar, yok baba olursan oğul gözlerini kör eder.